YılBaşını okulda yapacaksınız.
Aman be, sizle de hiç konuşulmuyor yemin ediyorum. Yeter lan! Bir tanesini bile yanıtlayamadım. Son cücü.
Yemeyeceğim abi.
Hii, sıra bana geliyor.
Tiki. Desi.
Niye ki hocam? Hadi be, hadi uğraştırma beni.
Suriye Hanım.
Ay sen de mi buradaydın?
Bazlamacım.
Lan!
Azlama çok. Ay, bu kediyi kim sınıfa aldı? Çok kötü kokuyor.
Haya haya kia. Şşt, Popcat müdürün tipe baksana lan bir.
Çocuklar aç ve gör.